Uzakta olmaktan farklı değil mi? Burada oturup böyle birebir bir tanışmak. Ama ilk tanışmakta böyle bir gerginlik vardır falan. Sonra bir gevşeriz, bir tanışıklık olur. Daha bir rahat hareket etmeye, konuşmaya falan başlarız. Bugün konumuz biraz insanın bu tarafı. Aslında bugün yalnızlık konuşacağız beraber. Yalnızlık bazen bir ihtiyaç gibi şu günün kalabalık toplumunda ama çoğu zaman da bizi böyle biraz sıkıntıya sokan, hayatımızda pek istemediğimiz bir şey. İnsan yalnız mı olmalı, kalabalıklar içinde olmalı, sürekli kankalarla mı görüşmeli, yoksa ne bileyim habire insan mı değiştirmeli? Biraz bugün bizim bireysel olarak diğer insanlarla ilişkilerimiz ve tabii ki bunun fabrika ayarlarından biraz bahsedeceğiz sizinle beraber. Şimdi yalnızlık deyince olumsuz bir terim. Yani tek başına söylediğinizde yalnızlık çok olumlu çağrışan bir terim değil. Ama bazen özellikle şehrin gürültüsünde yaşıyorsanız, sınav stresinden boğulmuş, derslerden sıkılmış bir öğrenciyseniz arada bir kaçasınız geliyor. Ya da işte çok fazla bir iş yükü altında devamlı rutin bir mesai yapıyorsanız onu bir değiştirip böyle tek başınıza bir resetlenmek isteyebiliyorsunuz. İsterseniz ilk başta şu bir başına kalma ihtiyacı ile yalnızlık konusunu bir terim olarak ayıralım. Onun üzerine konuşmak sanki daha iyi olacak gibi. Şimdi bana sorarsanız benim anladığım kadarıyla bir biyolog, sinir bilimci ve işte psikoloji araştırmacısı olarak tam tek başınalık biraz ihtiyaç duyduğumuz bir şey. Yani arada bir oluyor değil mi? Kendimize birazcık bir baş başa kalalım, bir düşünelim. Abi bir dur, bir şey düşünüyorum falan filan diyoruz ya. Etraftan gürültüye çok tahammül edemiyoruz. Bu bir ihtiyaç. Ama sıklıkla hayatımızda bazen güzel bir şey olduğunda paylaşmak için, kötü bir şey olduğunda onu da paylaşmak için birilerini arıyor gözlerimiz. Ve bulamazsak ciddi bir sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bugün bu açıdan çok garip bir zamandayız bir kere. Şu anda ceplerinizde bulunan teknolojiler sayesinde dünyada yaklaşık hesaplarına göre 5 milyar insanla bağlantı halindesiniz. Potansiyel olarak tabii. İnşallah herhangi bir uygulamada arkadaş listenizde 5 milyar kişi yoktur. Ama şu anda dünyada 5 milyar kişi internete bağlı. Ve bu 5 milyar kişiyle potansiyel olarak bağlı olmak bize pek bir şey ifade etmiyor. Çünkü beynimiz bu kadar büyük bir bağlantı kümesini kaldıracak şekilde yapılanmamış. Biz daha küçük gruplarda yaşayabilen, daha az sayıda insanla gerçekten tanışıp iletişim kurabilen bir canlıyız. Ama bu kadar kalabalık içinde istediğimiz herkesle bağlantı kurabiliyoruz. İstediğimiz zaman ulaşabiliyoruz. Yani aslında yalnızlık konusunda çok sıkıntı çekmememiz lazım. Bir bayram oluyor, bir kandil oluyor, bir şey oluyor. Açıyorsun bir sosyal uygulamayı, işte neyse o. Bir tane kutlama mesajı yazıp 500 tane eşe dosta akrabaya gönderiyorsun. Bak bir anda ne güzel. Bütün görevleri hallettin.
Ama bu bize hiç de birileriyle birlikteymişiz ya da gerçekten o sosyal hadiseyi kutluyormuşuz hissi vermiyor. Sadece yasak sanma nevinden işte bir gönderiyoruz falan. Ne oldu? İşte bana öyle mesajlar gelince ben açık söyleyeyim arkadaşlar okumuyorum. Yani bir mesaj listesinden kutlama mesajı almak bana kendimi çok özel hissettirmiyor açıkçası. Gönderene de bir şey hissettirmiyor. Bizim başka bir tür ilişki biçimimiz var. İnsan yalnız olmak için tasarlanmış bir canlı değil. Öncelikle bunu anlamamız lazım. Bunun en temel nedeni de insanın fabrika ayarlarını okuyanların ellerini bir görebilir miyim? Bakayım. Bak bizim izleyicilerde bile oran az. Biraz daha çok olsun inşallah ama insanın fabrika ayarlarını ilk bölümümüzde zaten bir özetlemiştik. İzleyicilerimiz de, bizim gedikli takipçilerimiz de biliyorlar. Okuyanlar zaten biliyorlar. 5 tane ayarı vardı ve 3. ayarı sosyal ilişkilerle ilgiliydi. Efendim bu büyük bir ihtiyaç. Neden? Dedik ya zayıf ve çıplak bir bedene sahibiz. Doğar doğmaz hani bu ekipmanla geliyoruz ve sonra da başka bir şey gelişmiyor vücudumuz. Yani pençemiz, dişimiz, zırhımız, kürkümüz, çivimiz falan yok. Dolayısıyla dünyada hayatta kalmak açısından çok zayıf ve aciz bir canlıyız. Ve bu acziyetimizi ancak ve ancak başka insanlarla birlikte bir şeyler yaparak, takımlar oluşturarak, gruplar oluşturarak, klanlar oluşturarak, aşiretler oluşturarak, ülkeler oluşturarak, milletler oluşturarak ancak aşabiliyoruz. Ve biz bir araya geldiğimizde hem muhteşem işler becerebiliyoruz, hem de acayip yıkımlar yaratabiliyoruz. Bunu da biliyorsunuz. İnsanın aslında süper gücü bir araya gelebilme, birlikte olabilme. Daha önce de hatırlatmıştım. Biz yıllarca sinir bilimciler olarak insan beyni niye acaba bu kadar büyük diye çok merak ettik. Bedenine göre en büyük beyne sahip olan canlı insan ama 2000'lerin başına kadar bu konuda tam net bir fikrimiz olamadı. Beyni izlemeye ve biraz daha öğrenmeye başlayınca anladık ki bizim beynimizde en fazla yer işgal eden konu aslında sosyal becerilerimiz, onlarla ilgili devrelermiş. Bu devreler o kadar çok yer işgal ediyor ve bizi o kadar farklı yeteneklerle donatıyor ki o yüzden bu kocaman beyinlere sahibiz ve bu kocaman beyinleri beslemek için de bayağı bir yakıt tüketiyoruz aslında. Ana işimiz yani bağlantı kurmak. Mesela burada ne yapıyoruz? İşte geldiniz, sohbet, muhabbet, birazdan sizden de birbirinden ilginç sorular gelecek eminim. Zaten konu çok cafcaflı, kesin çok ilginç sorular gelecek. Ama mesela burada iletişim kurmak, birbirimizi anlamak. Mesela ben şimdi böyle konuşurken belki siz evdeki sevgili dostları göremiyorum ama buradaki arkadaşlar böyle sıkıldı mı, konuyu değiştirsem mi, yoksa hani söylediğim şey anlaşıldı mı, anlaşılmadı mı? Ben bunları nasıl anlıyorum mesela? Bak gözlerin içine bakınca bende bir takım duygulanımlar oluşuyor. Ve o duygulanımlara göre içim bana diyor ki hadi konuyu değiştir ya da burayı biraz daha derinleştir, dur, dur burada dur, biraz düşünmeye izin ver falan filan gibi. Son dediğim kısım bende çok iyi çalışmıyor. Çok fazla konuştuğum için o durma işini biraz çalışmam lazım. Ama mesela bakın iletişimde çok yoğun bir zihinsel trafik kullanıyoruz aslında.